Merhaba çocuklar. Yine bir okulumuzun bahçesindeyiz. Sınavlar yaklaşıyor. Ortak sınavlar lisede. Ben de size her dersten 100 almanın ipuçlarını vermek istiyorum. Aa, hadi elimize not alalım, kalemi kağıdı yazalım demiyorsunuz, anladım. Hemen elinize telefonu aldınız, not bölümünden yazıyorsunuz. Ama bence şuraya yazmanız daha makbul. Oradan çıkmıyor, buradan silinebilir. Genel bir plan söylemek istiyorum. Her dersten 100 almanın yolları diye bir düşüncem, bir fikrim var. Birincisini söylüyorum. Dersi derste dinle. Kesinlikle çok önemli. Dersi derste dinlemek. Her öğretmen farklı. Mesela lise 1'de 17'ye yakın ders var. Her öğretmenin anlatış şekli, dersin kendine göre özellikleri değişik. Dersi derste dinlemek. Dikkat süresi zaten 20 dakika civarında. Bu sizin alacağınız ipuçlarla beraber size çok kazanç sağlayacaktır. 1. Cepte. Dersi derste dinlemek. 2. Eve gidince tekrar etmek. Günü gününe. Gününü gününe tekrar. Bilgilerin <clears throat> akılda kalma oranı %80'in, hemen unutma oranı %80 zaten. Hani öğrendiniz bir saat içinde %80, o gün unutma oranı %90. Eğer tekrar etmezsiniz. <coughs> Dersi derste dinledik. Evde günü gününe tekrar ettik. Haftalık, aylık tekrarlar da devam ediyor. 3'e geldi. 3. Hocam ben 1-2'yi biliyorum. Ama 3'ü bakalım. Üçüncüsü ise empati yapmak. Yani ben olsam ne sorardım? Sürekli soruları cevapla, soruları cevapla, soruları cevapla. Aynı işi yapan beyin belli bir süre sonra tıkanıp kalıyor. Üçüncü olayda ben olsam ne sorardım? Bunun içerisine altını dolduruyorum. Matematikçinin anlattıklarıyla, matematik dersinin özellikleriyle, edebiyat dersinin özellikleri bir olmadığı için farklı yaklaşımları tespit ediyorsunuz. Kimi okumanın okuduklarından sorar, kimi yazdırdıklarından, kimi görsellikten. O zaman ben olsam hocalar ipuçları verir. Ben olsam ne sorardım? Ben olsam kolay sorardım. Öyle bir şey yok. Ben olsam kendi hocamın, bu okuldaki derslerden bahsediyorum. Ben olsam kendi hocamın, dersime gelen hocamın özelliklerini dikkate alarak ne sorardımı beyin bilinçaltına yerleştirmeliyiz. O zaman her dersten 100 almanın 3 yolunu tekrar ediyoruz. 1. Dersi derste dinlemek. Not alarak, dikkatli olarak, katılarak. 2. Günlük tekrar, eve gider gitmez. Aylık, haftalıkla devam ediyor. 3. Ben olsam ne sorardım diye düşünüp sorular hazırlamak. Şimdiden e-okulda notlarınızın 100 ve 100 civarında olduğunu, ona yakın olduğunu görüyorum. Haydi kolay gelsin. Görüşmek üzere.